Şişemiz, başka yolu yok muydu? Memur bey söyle bize, maliyeye gidince de onlar anlatır size de.
Baştan al orayı, türküyü baştan al, kaydedemedim onu. En başından al bir daha.
Esmiye çıkışında da polis çevirdi bizi. Ehliyet yok, ruhsat yok. Dedi biraz gel beri. Mecbur indim aşağı. İçimiz sardı sızı. Elimize verdiler de 1500'lük makbuzu da 1500. Polis çevirdi bizi, hep bozuldu neşemiz. Torpidonun gözünde duruyordu şişemiz. Başka yolu yok muydu? Memur bey söyle bize, maliyeye gidince de onlar anlatır size de onlara. Konuşsana Sezai, işte yedik cezayı. Yapacağımız belli de 25 gün mesai. Hemen yol kenarına masamızı donattık. Bütün bu olanları babamıza anlattık. Babam çok anlayışlı. Önce bir gülümsedi. Akşamüstü kendine yatacak yer bul dedi de yatacak. Anamın ne suçu var da gitmiş anama çarpmış. Evde neyim var ise pencereden fırlatmış. Asıl şimdi içilir, para da yok moralde. Evde karı duyarsa o da gider herhalde. Şu beynimden geçiyor cana kıyma dürtüsü. Son durağım olacak da Boğaziçi Köprüsü de Boğaziçi.
Hadi güle güle. Biz akşama doğru kesin, akşama doğru kesin. Bütün akşam, akşama doğru kesin ya.